Shin Super Striker'a Nankatsu Shimizu karşısında. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bilgi ekranımıza bakalım. Takım 10 numara Nakao'nun etrafında şekilleniyor. Onu iyi mark etmelisiniz. Kalecileri Kawakami'ye gol atmak zor olacak. Şifreyi isteyen kardeşlerimiz için paylaşıyorum. Taktik kısmında hemen bir şeylere bakalım. Şunu diziliş 4-4-2 yapalım. Bu arada arkadaşlar oyun güncellendi. Ben güncel versiyonunu oynuyorum, bilginiz olsun. Hemen yorumlarınıza bakalım. Abi şu an oyunu bitirdim. Ne oynayacağımı bilmiyorum. Bir hack serisi önerir misin? Angel Wing serisi olabilir. Heroin hacklerinden biri olabilir. Sitedeki hacklerden birine bakabilirsin. Abi emülatördeki FTD'den Scale 2x veya 4x seçer misin? Yazılar daha güzel görünüyor. Onu yaptım zaten. Bir de seriyi sıklaştırırsan çok güzel olur. 4 günde bir video atıyorsun. YouTube'da başka seri <laughs> çeken yok. Sıkılıyoruz demiş kardeşimiz. Ya kardeşim bir anda bitirip hazmetmek istemiyorum. Böyle yavaş yavaş sindire sindire böyle daha güzel oluyor. Ama yeni videonun hızlı gelmesini istiyorsanız önceki videoları izleyin. Shimada tüm takım defans yapan bir takım değil miydi? Yani. Bu maç diğer maçlar gibi zorlu olmadı. Shimizu maçında Allah sana yardım etsin Onur abi. Amin. Allah hepimize yardım etsin. Zorluk konusunda katılıyorum. Her maç dediğin gibi bir final gibi veya ona yakın gidiyor. Bunu hemen her maçta dengeli bir şekilde ayarlayabilecek miyiz diye düzenleme yaparken şu ana kadarki maçlar bunu ispatladı. Bu maç biraz istisna olsa da dediğin gibi bol bol gol atmak gerekiyor ki rakipte çok çok gol bulabildiği için sonra sıkıntı yaşamayalım. 3 numarada zaten Nakayama var. Önceki maçlarda o kadrodaydı ama bu maç ve sanırım bir sonraki maçta onun yerine yedek olarak o da oynuyor. Farklılık olsun diye güzel olmuş. Ama zorluk konusunda dediğim gibi yani her maç final gibi. Şimdi ben Nankatsu Nishigaoka ile Nankatsu Meiwa arasındaki maç arasında bir zorluk farkı göremiyorum yani. Çünkü iki takım da çok zorlu. Oyunun biraz daha zorlaştığını hissetseydik yavaş yavaş biraz daha güzel olurdu. Ha bunun yerine ne yapılabilir? Takımlara illa özellik verilmek isteniyorsa mesela hız verilebilir. Ama oyuncunun level değerleri aynı kalır. Ne bileyim güç özelliği verilebilir. İşte birebirdeyken mesela top bizdeyken rakip oyunculara hız verilebilir. Bu her hack'te yok. Bunlar olabilir. Thank you for sharing. Is there a way to get this game on to work on other emulators like Seux? Because I want to play this on my Wii and there is no Virtual NES. You're welcome, but there's no way the other emulators because the game has many codes and the codes not correctly working in the other emulators. Link in information part.
Merhabayın. Tsubasa izlemek istiyorum. Site bilgisi olan var mı? Tsubasa.tr.com bizim kendi sitemiz zaten. Oradan izleyebilirsin. Şunu söyleyebilirim. Tek kelimeyle oyun berbat. Kaleciler Tsubasa'nın özel vuruşunu bile tutuyor. Morisaki durmadan gol yiyor ve Shimada takımında özel bir oyuncu yoktu. Şimdi berbat demeyelim de geliştirilebilir diyelim. Zaten oyun geliştiriliyor sürekli. Daha doğru olur. Zorluk konusunda evet katılıyorum. Biraz fazla zor. Zaten oyun sürekli bu konuda eleştiri alıyor ve yani ben bu eleştirileri de olumlu almak istiyorum. Çünkü hack potansiyelli bir hack ve bu hani daha iyi nasıl olabilir konusunda düşünmek gerekiyor. Morisaki evet. Shimada takımında özel oyuncu var. Nagasaki mangada. Ama animede çok tabii üzerine durmamışlardı. Sizden gelen yorumlar ve öneriler neticesinde bizim birinci bölümdeki ve ilk 12 maçta Nankatsu müziğimiz olan Mighty Final Fight Final Boss müziğini farklı bir müzikle değiştirdim. Birçok kişi bu mevcut müziğin duygusal bir müzik olduğunu ve bizim takıma gitmediğini belirtmişti. Ben de güzel bir melodi olsa da sizin gibi düşünüyorum ve bu yüzden o melodi yerine bizim takımlara daha çok uyan hareketli bir melodiyi bizim Nankatsu müziğini yaptım. İsteyenler indirebilir. Evet, yorumlar bu kadardı. Başlayalım. Wakabayashi bu maçta kalede olacak. Bu harika. Sakatlığım tam olarak düzelmese de kendimi daha iyi hissediyorum. Hadi gidip bu maçı kazanalım. Hadi bakalım. Kötü olan kazansın arkadaşlar. Müziğe bak lan. Güzel. Rakibin müziğini sevdim. Aferin Misaki. Bakalım rakipte kim var? Şu an 10 numarayı göremiyorum. Asıl mevzu 10 numaradır. Nakao var. Kalede Kawakami'leri var. Başka da oyuncuları yok. Burada bunların asıl oyuncuları Kato'ydu diye hatırlıyorum mangada.
Rakibin kalecisi Kawakami hem kaptanları çok iyi bir kaleci ve Tsubasa ve Misaki'nin tehlikeli olduğunun farkında. Her birini savunması için 3 tane oyuncu mark ettiriyordu. Hani bu oyuncular tehlikeli diye. Bunun dışında önceki turnuvada Shimizu Shutetsu'ya kaybediyor 1-0. Yok be kardeşim, nasıl oldu o iş ya? Ve Kawakami Wakabayashi'nin sakat olduğunu anlayınca direkt oyunculara talimat veriyor. Wakabayashi Genzo'yu mahvedin diyor. Yani Wakabayashi'yi sakatlayanlar da bunlar. Sonrasında zaten finale kadar oynamıyor Wakabayashi. Hadi oğlum atağa çıkalım hadi. Arkadaşlar bu müzik Mega Man müziği ve ben zamanında iki tane Atari kaseti sipariş etmiştim AliExpress'ten. Birinde bu müzik vardı menüde ve sağ tarafta da oyunların ufak ufak resimleri vardı. Çok güzel bir Atari kaseti. Ve hepsi seçmece oyunlardı yani çok çok güzel oyunlardı. Oha be. Fazla güçlü rakip. Misaki alabilir. Aferin. Çak. Aha penaltı. Aha penaltı. İşte kaderimizin değişeceği an. İçimden bir ses sol diyor. Ve doğru seçim.
Hadi bakayım. 9, 10, 11. Ben düşünüyorum Nakao bu kadar iyi bir oyuncu muydu? Yani mesela bakın Kisugi geçen senenin şampiyonu, takımda oynuyor. Şutetsu'da. Evet, top bizde. Adam ona çalım atabiliyor yani. Bu çok ilginç. Hadi bakayım. Nankatsu atakta. Belalar operasyonda. İndir topu. Bir çalım. Şu an sadece kaleciyi görmek istiyorum. Gel bakalım. Ve gol geliyor 2-0. Şu ana kadar taktiğimiz sonuç verdi. Hadi bakalım. Enerjiler güzel. Sars oğlum, sars hadi. Hadi keçi kafana kurban hadi. Aa, dedim pas atar ama atmadı. Ne baba yiğitmiş. Yakala. Evet, Nankatsu bir kez daha atakta. Bakın Tsu'nun ve Misaki'nin enerjileri çok iyi. Misaki'nin enerjisi daha iyi gerçi.
Hadi 3. gol bizi bayağı rahatlatır. Sektirdi hadi. Ya yapma bunu be. O kadar oyuncu var içeride ya. Of. Ay maşallah. Gel. Misaki'den bir çalım. Ya yapma bunu be. <laughs> Ya arkadaş. Her şey rakibin lehine mi olur ya? İkinci yarıda böyle devam edeceğiz inşallah bakalım. Misaki 6 level, Tuzu 4 level. Ne alakaysa. Öndeyiz. Acelemiz yok. Mantıklı oynamamız gerekiyor. Rahat oynayalım, kazanalım. Rakip hızlanmış. İlginç bir durum. Eyvah. Bir an gözlerimi kapattım ve dedim ki Onur topu kaybettin. Her topa çıkıyorlar. İşte level farkını buradan anlayabilirsiniz. İkinci yarıda oynayan takımla ilk yarıda oynayan takım farklı. İlk yarıda böyle şeyler yoktu. Yani oyuncu olmadığı yerde bile topa çıkıyorsa bu gerçekten çok büyük bir level farkını gösterir. Bak topa karışmaya falan başladılar. Topu sarsmaya başlıyorlar.
Al bakalım. Yapma. Kale bomboş. Tusu nerede? Arkadaşlar gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Kale bomboş. Top Tusu'da. Ve bir hyper shoot geliyor. Ve gol geliyor. 3-0. Gerçekten işleri bizim için kolaylaştıran bir skor. Ben oyunun yıllar önce beta sürümünü oynadığım için biliyorum. Kawakami'de özel bir kurtarış var. Her şeyi kurtarıyor. Oha, rakibe bak ne kadar hızlı. Oha ya, bu ne ya? Arkadaşlar ne oluyor ya? Ters bir şeyler var. Rakip hızlanmış, güçlenmiş, leveller artmış. Violent Storm mu? Top parçalandı. Allah'ım. Allah'ım ilk defa kader yüzümüze güldü yani. Ama Nakao'ya Violent Storm verecek kadar ne yaptı bu oyuncu onu da bilmiyorum yani. Bu oyuncu o kadar iyi bir oyuncu da değil kesinlikle. Gel. Misaki'den bir çalım. Yapma. İşte arkadaşlar maçın kırılma anı olabilir. Hadi mıstık. Kale boş. Gol atmamız lazım. İşte hep olay da bu kadar yani. Korner bile vermedi herif. Ya Tusu'nun bu kadar hızlı olmadığı yerde ne bileyim diğer bir oyuncuya bu kadar hız vermek ne kadar doğrudur?
Eyvah. Sağ. <laughs> Çok iyi be. Evet, top bir kez daha Nankatsu'da. Belalar bir kez daha operasyonda. Topu kapabilir. Rakibe güç, hız, level, her türlü takviye yapılmış. Bize bir şey yok. 3 dakikada oradan yedi. <laughs> Ne yapayım artık, bunları şey yapmaya başladım. Belki size Kawakami'nin bir kurtarışını gösterebilirim. Eagle Shoot mu? Aga Eagle Shoot piyasada yok bu zamanlar. Nereden ekledin? Ne oluyor lan? Çıkardı. Sanırım o Wakabayashi'nin sakatlanma sahnesi yapılmaya çalışılmış ama Slider Cannon üzerine yani şey yapsa mesela arada bir ekrana gelip bacağım dese yeterliydi. Bak şuraya bak. Ay shot. Abi neler eklemişsin sen bu adama ya. Kale boş zaten. Ya her şey otomatik gerçekleşiyor. Sürekli izlemek de hoş değil maalesef.
Kötü bir gol yedik. Ama o şeyden yani. Bu adamların becerisi değil. Bu tamamen rakibe hediye edilmiş bir gol. Şimdi böyle bir kısmı var. Misaki solo oynayabilir. Top geçebilirse. Süper pas bir röveşata. Hani rakip kalecinin gücünü görün diye söylüyorum. Ben sürekli kale içinde hamleler yapıyorum. Biraz da şansımız yaver gitti. Rolling save'den editlenmiş. İşte kalecinin gücünü görün. Arka plan pek uyumlu olmamış gibi. Ve maç bitti. Harikasınız çocuklar. Başardık. Kaptan. Japonya Kupası'na katılacağız. Evet. Şimdi kurayla karşılaşacak takımlar belirlenecek. Nankatsu ve Meiwa takımları A grubunda yer alıyor. Ve ilk maç bu iki takım arasında olacak. Allah. Hem animede hem mangada Tosu'nun yenildiği tek maç. Ne ya?
İlk maçımızı Meyve Futbol Kulübü ile mi yapacağız? Bize fark etmez, alıştık artık zaten. <laughs> Yani. Her maç meyve maçı gibiydi. Bu çok kötü. Keşke bacağım sakatlanmasaydı. Ama neden? Neden Nankatsu daha ilk maçını Meyve ile yapmak zorunda ki? O maça çıkıp Kojiro Hyuga ile oynaması gereken ben. Takımımıza bakalım. Şu an finallere kaldık. Şu an takımda olması gereken oyuncu tek Misaki herhalde. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.